Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün silah modu oynuyoruz. İlk defa kanalımızda. Şu an kanalımızda Call hakkında çekmediğimiz bir şey kaldı.
Arkadaşlar normalde bu cuma farklı bir video gelecekti.
Battle Royale.
Ama onun hazırlanması daha bitmediğinden dolayı
Evet, şu an saçma bir şekilde öldüm.
ne ismi? Bu video geliyor. Normalde bu cuma efsane bir video geliyordu. Hadi. Sıkamadım.
Çok değişik bir harita arkadaşlar bu arada.
Sevmedim ben ya.
Ben de sevdim desem yalan olur yani.
Arkanızdayım.
Çok saçma bir şekilde
Güzel bir spreydi.
prolar var.
Niye saçma olsun ki?
Ya da ben kötü oynuyorum bugün, bilmiyorum. İlk defa girdim kalabalık video çekmek için.
Anda. Aha, bir adam enayi gibi geliyor. Bunu da aldım.
Oo, gördünüz mü? Kill çaldım. Bir daha çaldım. Aa!
Öldüm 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 öldüm.
Her vurduğumuzda silah değişeceğini söyledim mi?
Arkadaşlar her vurduğumuzda silah değişiyor.
Evet, söylemedim.
Söyledim. Sen ölümsüzsün.
Az önce burada da sprey atmıştım.
Son anda.
Saymadım adamı.
Hadi hadi hadi.
Şöyle şuraya bakacağım kim var burada.
Hadi lan. Üç taraftan geldiler.
Allah! Oranın hepsini alırsam ben proyum. Ben proyum.
Küçük yardım yaptım sana. Oha, nasıl geliyorlar lan? Bir tane...
Arkadaşlar bu silahlar bizim yani stok silahlarımız, kendi silahlarımız olmadığı için aksesuarları Allah şey takılmış arkadaşlar. Saçma sapan takılmış ve çok sekiyorlar.
Lan ne oldu bir anda?
Arkadaşlar şöyle şu şeyi de gönderelim.
Evet, devam devam. Hadi hadi hadi. Alacağız bu maçı, alacağız bu maçı.
Şuradan kaç.
Kaç tane adam lazım bana?
Niye artı 125 aldım lan? Hepsini. Evet, şu an M249 var.
Oha, iki kişi aynı anda aldı adam.
Allah. Yine kill çaldım.
Arkadaşlar bu arada
Artık kendi geldi gördüğünüz gibi. Her şey geliyor arkadaşlar.
size bir yeni yani hazırladığımız video ile alakalı bir spoiler vereyim.
Keskin nişancı tüfekleri. Diyeyim anlayın artık.
Arkadaşlar kusura bakmayın, öldüm. Bakın şimdi.
Neredesin?
Şunu kuracağım ama öldürdüm lan adamı. İnşallah silahım değişmiştir ha.
Lan.
Aynen arkadaşlar. En sevdiğim silah gelmiş. Keskin nişancı olarak.
Tamam.
Şimdi izleyin.
Lan oğlum.
Karşımdaki rakipler korksun. Bu benim iş bitiricim. Bak gördünüz mü? Olmadı. Ama şimdi olacak.
Geber.
Evet. Devam ediyoruz.
Lan bu nasıl tepiyor?
Oğlum bu ne? Bu nasıl tepi?
Bu nasıl tepiyor? Ama ben seni alırım.
Oha.
Ben seni alırım, aldım.
İkimize de şu an aynı silah var arkadaşlar. Vallahi çok tepi lan bu. Hani videoda gözükmese diyeceğim. Neyse hani. Neyse değiştik.
Lan.
Hatta tabanca geldi. Bir tane vuramadım ya lan.
Güzel ilerliyorum. Güzel ilerliyorum.
Aa, arkadaşlar şu an kimse kazanamadı.
Bir tane daha vurdum.
Ya elime tabanca verdi ya.
Tabancasında da bazuka var.
Sen geçti mi tabancayı?
Aha, aha öldüm. Net öldüm.
Aha geçti.
Abi sen adamsın.
Ölmedin mi?
Ölmedim senin sayende. Yok artık.
La oğlum adam kadın canı almıştı ya.
Of vurdum. Hadi. Hadi. Winner winner chicken dinner.
Evet. Bu böyleydi arkadaşlar. Şimdi ikinci partta
Yes. Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
Bak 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 bak. Son kile bak. İşte böyle. Arkadaşlar ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda devam ediyoruz.
İkinci parttayız arkadaşlar. Lan oğlum bir dakika, bug'a girdim.
Abi bu yan tarafa gel. Of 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 of. Kestim birini. Hop bir kişi daha kestim.
Şu an kayıt başka yerden izliyorsunuz arkadaşlar. Diğer telefondan izliyorsunuz kaydı.
Arkadaşlar arasında telefonu değiştirebiliyoruz. Ay adam bana tek çekti lan. Hadi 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 hadi. Oğlum bu silah güzelmiş, hoşuma gitti. Deseni güzelmiş lan.
Allah arkamdan vuruyor.
Siz hayırdır lan benim abimi deşiyorsunuz. Lan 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 lan. Arkadaşlar ben noob'um, ben noob'um.
Oğlum kim vuruyor beni lan?
Ben bu oyun oynamayı bırakıyorum arkadaşlar.
Oha.
Ben miyim lan noob?
Bu videoya kadar özen göstermemiş olabiliriz çünkü arkadaşlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Diğer video bizi bayağı oyaladı.
Arkadaşlar çok iyi bir video olacağını,
Şu telif olayları aslında o videoyu geciktirdi arkadaşlar.
ya video koyduğumuz müzik telifli çıkınca biz de yeni müzik eklemek zorunda kaldık ve elimizde yeni görüntüler olduğu için onları da eklemek istedik ve bu yüzden gecikti. Lan giremedi lan adam. Sağ olun. Sıkma sıkma sıkma.
Efsane bir kill aldım şu an ama arkadaşlar kayıt bende olmadığı için.
Sniper mı? Adam arkada. Adam arkadan vuruyor beni. Ve ben de aha geliyor. Oho. Adam 15. silahta lan. Bölümünü taradım içeriye. Girme. Şuradan mı çıktı adam?
Dolandı dolandı dolandı.
Orada gördüm. Arkamdan vurmayın. Tamam, yine taramalılara geçtik. Güzel oldu.
Evet, bu adam biraz
Ben noob'um, ben noob'um, ben noob'um.
pro.
Sen de noob'muşsun adam. Güzel indirdim. Şuradan bir arkitelli şov mu?
Keşke kayıt bende olsaymış arkadaşlar.
Bu nasıl ölmedi lan?
Keşke kayıt. Evet, tabancaya geçtim. Şu an kesinlikle oynayamayacağım.
Düzeltmem gerek. Adam aldılar. Süper.
What?
Kafamıza bomba indirdiler abi.
Muhammed Dağ Tikelli yeni gelmiş.
Sen bizdensin değil mi lan?
Abi tabanca nedir ya? Buraya niye tabanca koydunuz ki yani?
Tabancada bir silah. Bir tane vurdum.
Ulan bir denk getirsem.
Ah. Başka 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 başka. Adam adam adam. Birinci.
Arkadaşlar adam yok. Şu tabancayı değiştirmem lazım.
Ondan sonra bir tabanca daha var biliyorsun değil mi?
Tamam, o tabancadayım zaten.
Lan çok tepiyor, çok tepiyor, çok tepiyor.
Bazuka! Lan.
Çok tepiyor, çok tepti. Bu arada
Oğlum bu nasıl bazuka lan?
çok tepiyorsun.
Bu nasıl bazuka oğlum?
Çok tepiyorsun.
Böyle bir bazuka mı var ya?
Har. Bir tepiyorsun. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi hadi, bıçakta mısın?
Sondayım hadi.
Hadi.
Adam arıyorum.
Bul ve bıçakla.
Aa! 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 Aa!
Ve ben birinciyim.
Evet arkadaşlar, umarım bu video size yetmiştir. Çünkü haftaya pazartesi olması lazım.
Bak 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 bak, seni nasıl biçti orada. Sen kimi biçin lan? Bazı.
Pazartesi olması lazım. O gün gelecek video arkadaşlar, efsane bir video olacak.
İnşallah.
Umarım beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bu arada kartlardaki videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza da aşağıdan abone olmayı, video like etmeyi unutmayın.
İyi Ramazanlar dileriz.
Hoşçakalın. Bye bye.